Gençler merhaba. Bugün optiğe başlıyoruz. Şimdi optik için genelde öğrenciler şöyle düşünüyorlar. Çok uzun bir konu ve bir tane soru geliyor. Yalnız bazen iki tane soru geldiği olabiliyor. Şöyle bir şey var. Bizim fizikte zaten yedi tane sorumuz var ve bu yedi tane soru sizin için çok kıymetli. Yani her biri çok kıymetli. Siz yedi tane sorudan bir tanesini yapmayayım deme şansınız yok. Eğer iyi bir şeyler istiyorsanız. O yüzden optiği de öğrenmek zorundasınız. Optik evet uzun bir konu gibi gözüküyor ama optik için çok fazla gereksiz şeyler öğretiliyor aslında. Şimdi ben size hiç gereksiz bir şeyden bahsetmeden sadece müfredatta olan kısmıyla, o mesela bir buçuk F, üç F'ler falan da müfredatta yok aslında. Bunlardan hiç bahsetmeden sadece müfredatta olan kısmıyla optiği kısa kısa öğreneceğiz ve optikle ilgili soruları yapabiliyor olacaksınız. Optiğin mantığından bahsedeceğim. Bu mantığını öğrendiğiniz zaman optik sorularını yapabiliyor olacaksınız. Hazırsanız hemen aydınlanmayla başlayalım. Şimdi ilk konumuz aydınlanma. Konunun başlığı aydınlanma. Burada birkaç tane kavram öğreneceğiz. Bu kavramlardan ilki ışık akısı. Işık akısı bir kaynaktan çıkan ışığın sayısına deniliyor. Aslında bu toplam ışık akısı. Eğer toplam ışık akısı denilen şey nedir desek, bir tane lambamız var. Bu lambadan çıkan bütün ışık ışınlarının sayısına, tamamına biz toplam ışık akısı diyoruz. Bir lamba ne kadar parlak yanıyorsa etrafına o kadar çok ışık yayıyordur. Bu yayılan bütün ışığın sayısına toplam ışık akısı diyoruz. Şimdi iki bin on sekiz yılının Ö S Y M sorusu var. Açıp bakabilirsiniz. Burada yayınlayamıyoruz maalesef. Bu soruda diyordu ki bir iki üç öncüllerden hangisi kaynağın perdeye olan uzaklığına bağlıdır diyordu. Bu öncüllerden bir tanesinde toplam ışık akısı yazıyor. Bu toplam ışık akısı kaynağın perdeye olan uzaklığına bağlı mıdır diye sorsam değildir. Çünkü o lambadan çıkan ışığın sayısı sadece lambanın elektriksel gücüne, lambanın cinsine, lambanın kendi fiziksel özelliklerine bağlı. O lambayı siz nereye koyarsanız koyun, nereye taşırsanız taşıyın, o lambadan çıkan ışığın sayısı değişmeyecektir. Biz buna toplam ışık akısı diyoruz. Bir de yüzeyin ışık akısı var. Yüzeyin ışık akısı dediğimiz şey ise bir yüzeye ulaşan ışığın sayısı lambadan çıktıktan sonra. Şöyle düşünün. Elimde bir tane lambamız var ve bu lambadan bir sürü ışık çıkıyor. Kaç tane? bir milyon tane. Ne tarafa doğru? Her yere doğru yayılıyor. Bu yani üç boyutta her tarafa doğru yayılıyor. Öne, arkaya, sağa, sol, yukarı, aşağı her yere doğru yayılıyor.
Bunlardan kaç tanesi şuradaki perdeye, yüzeye ulaşabiliyor? Buraya ulaşabilen ışığın sayısına ise bu yüzeyin ışık akısı ismini veriyoruz. İki tane ışık akısı kavramımız var. Buna dikkat ediyorsunuz. Birincisi toplam ışık akısı, kaynaktan çıkan ışığın sayısına deniliyor. İkincisi yüzeyin ışık akısı, yüzeye ulaşabilen ışıkların sayısına deniliyor. İkisinin de birimi lümen. Toplam ışık akısının da yüzeyin ışık akısının da birimi lümen. İkisini de fi harfiyle gösteriyoruz. Bu arada toplam ışık akısı lümen şeklinde bir lamba aldığınız zaman o lambanın üstünde yazar. Kutusunun üstünde atıyorum kafadan bin iki yüz lümen şeklinde yazar. Bu kutunun üstünde yazan sayıya bakarak onun etrafa ne kadar çok ışık verdiğini anlayabilirsiniz. O lümen değeri artınca ondan çıkan ışığın sayısı artıyor. Eğer çok fazlaysa bu lümen değeri çok fazla ışık çıkıyor. Büyük bir odada kullanabilirim. Eğer küçük bir odaya koyarsam çok fazla ışık bu sefer bizi rahatsız edecektir. O küçük oda içinde küçük lümen değerine sahip ışık almalıyız aslında. Yani toplam ışık akısı lambadan çıkan ışığın sayısına deniliyor. Şimdi ışık şiddeti dediğimiz kavram da şu: bir ışık kaynağının her bir derece yönünde gönderdiği ışık miktarına deniliyor. Buna birim katı açı deniliyor. Bunu anlatayım. Şimdi bir tane ışık kaynağı düşünün, lamba düşünün. Bu lamba elimin ortasında duruyor olsun. Bu lambadan çıkan ışık buradan çıktıktan sonra her yere yayılıyor. Yukarı, aşağı, ön, sağ, sol, geriye doğru, her tarafa doğru yayılıyor. Şimdi buradan yayılan ışık her tarafa doğru yayılıyor ya. Kaç dereceye yayılıyor diye sorsam büyük ihtimalle çoğunuz üç yüz altmış derece diyecek. Aslında üç yüz altmış derece sadece bir düzlem oluşturuyor. Yani mesela sağ, ön, sol, arka diye böyle döndürsem bu kalemi üç yüz altmış derece bir düzlem oluşturuyor. Ama bu buradan çıkan ışık evet bu düzlemde yayılıyor. Sağ, sol, ön, arka şeklinde her tarafa doğru yayılıyor. Ama bu ışık aynı zamanda yukarı ve aşağıya doğru da yayılıyor. Yani şu düzlemde bir üç yüz altmış derece dönüyor, bir de bu düzlemde üç yüz altmış derece dönüyor. Yani iki tane üç yüz altmış derece dönüyor. Yani yedi yüz yirmi dereceye yayılıyor. Yani bir tane ışık kaynağından çıkan ışık evet şöyle yatay düzlemde her yere doğru yayılıyor. üç yüz altmış derece bu cepte. Bir de düşey düzlemde her tarafa doğru yayılıyor. Yani küresel koordinatlarda böyle bir de üç yüz altmış derecesi var. Bu kaç dereceye yayılıyor böyle desem yedi yüz yirmi derece. Yalnız biz fizikte yedi yüz yirmi derece demeyeceğiz. Bunu pi cinsinden göstereceğiz. Radyan cinsinden yani. dört pi radyana yayılıyor diyeceğiz. Yani bir kaynaktan çıkan ışık dört pi radyana yayılıyor. Buna işte katı açı deniliyor aslında. Bu katı açı tabiri müfredatta yok, buna gerek yok.
dört pi radyana yayılıyor ışık her tarafa doğru. Biz şimdi her bir birim açıya düşen ışık miktarına ise ışık şiddeti diyoruz. Bunu derece cinsinden ifade edersem bir kaynaktan çıkan ışığın tamamı her tarafa doğru yayılan ışığa fi demiştik. Işık akısı demiştik ya. Bu yedi yüz yirmi dereceye yayılıyor. Bir dereceye kaç tane ışık düşüyor diye sorsam toplam ışığı yedi yüz yirmiye bölersiniz. Ve bulacağınız şey her bir dereceye düşen ışık miktarı olacak ya, ışık şiddeti olacak. İşte bunu biz yedi yüz yirmi dereceye değil de biz direkt dört pi'ye böleceğiz. Yani fi toplam ışık akısını, her tarafa doğru yayılan ışığı dört pi'ye bölerseniz birim açıya düşen ışık sayısını bulursunuz. Bu birim açıya düşen ışık sayısı ise ışık şiddetini temsil ediyor. Yani ışık şiddeti dediğim şey birim dereceye düşen ışık sayısı. Bunu ben kağıt üstünde mecburen iki boyutlu göstereceğim. Böyle her tarafa doğru ışıklar yayılıyor. Bu her tarafa doğru kaynaktan yayılan ışığın bir derecesine, şurayı bir derece kabul edin. Bu bir derecesine düşen ışık sayısına ise biz ışık şiddeti diyoruz. Yani her bir dereceye düşen ışık sayısı ışık şiddeti oluyor. Şimdi tekrar özetlersek ışık akısı demek lambadan çıkan her yere yayılan ışığın toplam sayısıydı. Toplam ışık akısı deniliyordu buna. Buradan çıkan ışık küresel koordinatla her tarafa doğru yayılıyorken her birim açıya düşen ışık sayısına ise toplam ışık akısını dört pi'ye bölerek buluyoruz bunu. Biz ışık şiddeti diyoruz. Yani ışık şiddeti toplam ışık akısı bölü dört pi ile bulunur. Buradan toplam ışık akısının da formülünü elde etmiş olursunuz. Bunu böyle görmüşsünüzdür birçok yerde. Fi toplam eşittir dört pi I. Bu dört pi I bir lambadan yayılan toplam ışığın sayısıdır. Şimdi ışık şiddetinin birimi kandeladır. Biz bunu Türkçe'de kandela diye okuyoruz. Aslında İngilizce'deki mumdan geliyor, candle. O yüzden de ışık şiddetinin birimi aynı zamanda mum ile de gösterilebiliyor. Bir de aydınlanma şiddeti var. Aydınlanma şiddeti dediğimiz şey ise perde üzerindeki bir noktaya düşen ışığın sayısı. Yüzeyin tamamına değil de perde üzerindeki tek bir noktaya düşen ışığın sayısına biz aydınlanma şiddeti diyoruz. Şimdi bu lambadan çıkan ışığın tamamının sayısına toplam ışık akısı diyorduk. Bu lambadan çıkıp da perdenin tamamına gelen ışığın sayısına perdenin ışık akısı diyoruz. Perde üstündeki tek bir bölgeye, noktasal bir bölgeye düşen ışığın sayısına ise aydınlanma şiddeti diyoruz. Bu aydınlanma şiddeti noktasal bir ışık kaynağınız varsa E eşittir I bölü D kare çarpı kos alfa ile bulunuyor. Ancak bununla ilgili sayısal işlemlere de girmeyeceğiz. Siz mantığını anladığınız zaman bununla ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız.
Mesela şöyle bir şey sorsam, burada şuradaki noktaya düşen aydınlanma şiddeti mi daha fazladır? Yoksa buradaki P'nin mi aydınlanma şiddeti daha fazladır diye sorsam, şu aşağıdaki noktanın adı A olsun. A'nın aydınlanma şiddeti P'den daha fazladır. Neden? Çünkü buraya gelen ışık ışınları buraya dik geliyorlar ve daha fazla sayıda geliyorlar ve bu mesafe daha kısa ama bu mesafe daha uzun. Mesela buradaki bir noktaya düşen ışın sayısı azalacaktır. Bununla ilgili şöyle tekrar hepsini özetlersek, toplam ışık akısı demek kaynaktan yayılan toplam ışık miktarı demek, birimi lümen. Yüzeyin ışık akısı yüzeye ulaşan ışığın sayısı demekti. Onun birimi de lümen. Işık şiddeti ise kaynaktan yayılan birim katı açı dediği birim açıya düşen ışığın sayısı I ile gösteriliyor. Birimi kandela. Aydınlanma şiddeti ise yüzey üzerindeki bir noktaya düşen ışık sayısı, o yüzeyin tamamına değil de üzerindeki tek bir noktaya düşen ışığın sayısı E ile gösteriliyor. Birimi ise lüks bunun. Şöyle birkaç tane örnek yapalım. Bunları böyle formülleriyle değil, mantığını kavrayarak çözmeye çalışın. Yani o kavramların her birinin anlamını öğrenin. Anlamını öğrendikten sonra soruları çok rahat yaparsınız. Şimdi normalde bir kaynaktan çıkan ışık dediğim gibi üç yüz altmış artı üç yüz altmış böyle küresel koordinatlarda her yere yedi yüz yirmi derece yayılıyor. Ancak böyle bazı el fenerleri mercek aynı sistemi kullanarak bu ışığın her yere yayılmasını engellemiş olabiliyorlar. Mesela böyle bir el fenerimiz var. Bu el fenerinden çıkan ışık ışınları sadece bu doğrultularda yayılıyor. Yani burada ışık yok, burada ışık yok, burada ışık var olarak düşünün. Karşıda da bir perdeniz var. Bu perdeye düşen ışığın sayısı nasıl değişir? Hepsini tek tek konuşalım. Buradan çıkan bütün ışığın tamamı perdeye geliyordur. Bu yüzden dersiniz ki lambanın toplam ışık akısı yüzeyin ışık akısına eşittir. Yüzeyin tamamına geliyor çünkü. Ve ben perdeyi buraya getirdiğimde hala o lambadan çıkan ışığın tamamı bu perdenin üzerine gelebiliyor. O yüzden perde buraya doğru yaklaşırsa bu yüzeye düşen ışığın akısı değişmez diyeceğiz. Peki yüzey üstündeki tek bir noktaya düşen yani aydınlanma şiddeti, bunu E ile gösteriyoruz. Bu nasıl değişir diye sorsam aslında şöyle düşünün. Buradan bir milyon tane ışık geliyordu. O bir milyonu da eskiden perdeye geliyordu. Hala bir milyonu da perdeye geliyor. Ama o perdenin her yerine dağılmış vaziyetteydiler ya. E şimdi onlar sıkıştılar aynı ışık. Burada küçük bir alana sıkıştı. O zaman o bir milyon tane ışık eskiden büyük bir alana dağılmışken şimdi küçük bir alana sıkışırsa buradaki perde üstündeki her bir noktaya düşen ışığın sayısı yani aydınlanma şiddeti nasıl değişir desem Artar deriz. Aynı soruyu şöyle sorsa, paralel ışık demeti dağıtan bir kaynağınız var. Mesela lazer ışıkları böyle. Düşünürseniz lazer ışığından çıkan ışık demetinin hepsi tek bir noktaya düşüyor. Odanın içine saçılmıyorlar. Bu da buradan çıkan ışığın hepsinin perdeye düştüğünü gösteriyor. E buradan çıkan ışığın hepsi perdeye düşüyorsa ben burada yine yüzeyin ışık akısının kaynağın ışık akısına, yani toplam ışık akısına eşit olduğunu söylerim. Ve siz bu perdeyi buraya yaklaştırdığınız zaman aynı sayıda ışık aynı alanda kalacağı için aydınlanma şiddeti değişmez. Bakın burada aydınlanma şiddeti değişmiyor. Halbuki bunu formülle çözmeye çalışsanız, I bölü D kareler kullansanız, e hocam D azaldı, aydınlanma şiddeti artmaz mı diyorlar. O formül sadece noktasal ışık kaynağı için size sorularda o kadar değişik şeyler soracak ki siz bunların manasını bulacaksınız, bileceksiniz. Onu bildikten sonra hepsini yapabiliyorsunuz. Mesela bu soruda buranın üzerindeki tek bir noktaya düşen ışık sayısına aydınlanma şiddeti deniliyordu. Her noktaya düşen ışık sayısı hala aynı. Çünkü toplam ışık akısı değişmedi, yüzey alanı değişmedi, hiçbir şey değişmediği için aydınlanma şiddeti de değişmemiştir diyeceğiz. Mesela şöyle bir örneğimiz olsun. Burada bir tane perdemiz var, ışık kaynağımız var. Bu arkadaşı buraya doğru yaklaştırırsam P noktası üzerindeki aydınlanma şiddeti nasıl değişir? Bunu siz formülle yapmaya çalışırsanız aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare çarpı kos alfa var ki kos alfa değişiyor, D değişiyor. Bunun nasıl değişeceğini buradan bulamayabiliriz. Burada şöyle bir şey oluyor. Şimdi bu ışık kaynağı çok uzaktan başlayıp buraya doğru yaklaştıkça aydınlanma şiddeti artacak. Düşünün, o kadar uzakta ki sonsuzda, yani oradan ışıklar buraya gelemiyor bile. Çok uzaktan siz bunu yakına getirirseniz buraya düşen aydınlanma şiddeti artar. Yani perde üstündeki bir noktaya gelen ışık sayısı artar, aydınlanma şiddeti artar diyeceğim. Burası artar. Ama bunu siz bu sefer yaklaştırmaya devam ederseniz, diyelim ki şuraya bir yere koydunuz ışık kaynağını, hatta çok yakına koydunuz, şuraya koydunuz. Bunu buraya koyduğunuzda buradan gelen ışık ışınları perdenin yüzeyine paralel gitmeye başlayacak. Yani yüzeye düşmeyecekler. O yüzden de çok yaklaştırdığınız zaman bu sefer buraya düşen ışığın sayısı azalmaya başlayacak. Buradan çıkan ışık çok yaklaştırdığınızda neredeyse hepsi buralara gelecek. Şuraya gelen ışık sayısı azalmaya başlayacak. Dolayısıyla siz bunu çok yaklaştırırsanız buradaki aydınlanma şiddeti de azalır diyeceğiz. Yani bu arkadaşı buraya doğru yaklaştırırsanız aydınlanma şiddeti önce artar, sonra azalır diyeceğiz. Eğer bu bir soru olarak karşınıza çıktı ve soruda diyorsa ki çok uzaktan, sonsuzdan ışık kaynağı getiriliyor, nasıl değişir? Önce artar sonra azalır dedi. Hiçbir bilgi vermedi. Işık kaynağını yaklaştırıyorum dedi. Ne mesafede olduğunu Bilmiyorsam belki çok uzaktan yaklaştırmış olabilir, artabilir. Belki zaten yakındaydı, biraz daha yaklaştırmış olabilir. O zaman aydınlanma şiddeti azalabilir. Belki de önce artar sonra azalır da olabilir. Mesela küresel bir kabuğunuz olsun. Böyle basketbol topu gibi bir şeyiniz olsun. Bu kabuğun tam ortasında bulunan bir ışık kaynağınız var. O ışık kaynağından çıkan ışık ışınları bu kürenin her yerine geliyordur. Dolayısıyla küre yüzeyinin ışık akısıyla lambanın ışık akısı birbirine eşit olur. Bakın ilk defa bir yüzeye ulaşan sayı ile ışık sayısı ile lambadan çıkan ışığın sayısı birbirine eşit olur. Hatta lambadan çıkan ışığın sayısını biz dört pi I demiştik ya. O yüzden burada yüzeyin ışık akısı da dört pi I kadar olur. Küre yüzeyinin ışık akısı. Çünkü kürenin içinde hepsi bu kürenin içinde kalıyor bu ışık. Siz bunu buradan alıp bu tarafa doğru yaklaştırırsanız hala buradan çıkan ışığın hepsi küre yüzeyinde kalır. Hepsi küre yüzeyinde kaldığı için hala küre yüzeyinin ışık akısı lambanın ışık akısına eşit olur. Yani lambayı ok yönünde hareket ettirirsem küre yüzeyinin ışık akısı değişmez. Ancak bu değişmez. Ancak ok yönünde hareket ettirdiğinizde sadece şunu buradan alıp buraya getirdiğinizde K'ya düşen ışık sayısı artarken L'ye düşen ışık sayısı azalır. Tek bir noktaya düşen ışık sayısına aydınlanma şiddeti diyorduk. O yüzden K'nın aydınlanma şiddeti artar, L'nin aydınlanma şiddeti ise azalır yorumunu yaparsınız. Şöyle bir örneğimiz daha olsun. Mesela bir kübümüz var. Her kenarı birbiriyle aynı olan bir küp olsun. Bu kübün tam ortasında yine bir ışık kaynağımız var. Bu ortasından çıkan, buradan lambadan çıkan bütün ışık ışınları bu kübün yüzeyine geliyor. Eğer bu ışık kaynağı tam ortadaysa tek bir yüzeye düşen ışığın sayısı nedir dese, e, lambadan çıkan ışığın sayısına toplam ışık akısı demiştik. Toplam ışık akısı da dört pi i'ydi ya. Tek bir yüzeyin ışık akısı ne olur diye sorsak altı tane yüzeyi eşit dağılacağı için bu dört pi i'yi altıya bölerek bulabilirsiniz. Şimdi başka bir örneğimizde şöyle bir şey olsun. Bir lambamız var. Önümüzde bir engel var. Engelin ortasında delik var. Lambadan çıkan ışıklar buradaki delikten geçip perdeye ulaşabiliyorlar. Şimdi bu lambayı ben ok yönünde hareket ettirirsem ne olur dese bu lambadan artık daha fazla sayıda ışık geçer ve perdeye ulaşan ışık sayısı artar. Yani yüzeyin ışık akısı artar diyeceğiz. Engeli ok yönünde hareket ettiriyoruz dese Nasıl değişir? Aynı engelin üzerindeki buradaki deliği ok yönünde hareket ettireceğiz. Buradan alıp buraya getireceğiz. Bu sefer o ışık şuralara gelebilecektir. Şimdi bir lambanın bir derecesinden yaydığı ışık miktarı sabitti. Eskiden daha fazla alana ışık gönderiyorken, daha fazla derecede ışık çıkıyorken, bu kadar ışık gidiyorken dikkat ederseniz şimdi şu kadar ışık, yani daha küçük bir açıda ışık çıkmaya başladı. O yüzden de perdeye gelen ışığın sayısı azalır eğer engeli ok yönünde hareket ettirirseniz. Eğer burada perdeyi ok yönünde hareket ettirirsem perdenin ışık akısı ve aydınlanma şiddeti nasıl değişir? Perdeyi ok yönünde hareket ettirirsem aynı sayıda ışık bu delikten geçmeye devam eder ve aynı sayıda ışık perdeye ulaşmaya devam eder. Yani perdenin ışık akısı değişmez ama daha fazla bir alana yayılacağı için buradaki alan artar. Bu alan üstündeki her bir noktaya düşen ışık sayısı azalır. Yani aydınlanma şiddeti azalır yorumunu yaparız.